Soracaklarıma sadece evet ya da hayır diye cevap ver vezir.
Tamam abi.
Kuaföre gitmiyordu değil mi?
Hayır abi.
Otele mi gitti?
Evet abi.
Görüştüğü kişi Muharrem miydi?
Evet abi.
Baba.
Oğlum.
Evde kimse yok. Herkes gitti baba.
Biliyorum oğlum.
Sarılalım mı baba?
Sarılalım oğlum.
Konuşalım mı baba?
<laughs> Konuşalım oğlum.
Kimseye söylemeyeceğiz mi?
Söylemeyeceğiz.
Ben fotoğrafı da alayım mı? Cennet üzülmesin diye konuşmuyoruz ama bana iyi geliyor baba.
Annen seni çok severdi oğlum. Hep kahramanım diye severdi. Adını hiç kısaltmazdı. Ağzını doldura doldura. Zafer, Zafer derdi. Gözlerini çok sever. Saçlarını, saçını her kestirdiğimde ağlardı.
Mühendis olacak derdi büyüyünce. Zafer mühendis olacak.
Fikrimden geceler yatabilmirem. Bu fikri başımdan atabilmirem. Fikrimden geceler yatabilmirem. Bu fikri başımdan atabilmirem. Neyleyim ki sene çatabilmirem. Ayrılık, ayrılık, aman ayrılık. Her bir dertten olar yaman ayrılık. Ayrılık, ayrılık, aman ayrılık. Her bir dertten olar yaman ayrılık. Uzundur hicrinden kara geceler. Bilmirem men gedim hara geceler. Ayrılık, ayrılık, aman ayrılık. Her bir dertten olar yaman ayrılık. Ayrılık, ayrılık, aman ayrılık. Her bir dertten olar Yaman ayrılık. Ayrılık, ayrılık, aman ayrılık. Her bir dertten olar yaman.
Zafer tam toparladı, nefes aldı dedik, yeni bir şey çıktı. Reyhan'ın çalışma arzusu.
Orası bizde. Siz merak etmeyin Kudret Hanım.
İşleri toparlayayım, birkaç güne Cennet'in okuluna gidelim. Durumunu ona göre ayarlı vezir.
Tabii Kudret Hanım. Nasıl isterseniz.
Anneciğimin ruhuna değsin. Birinin kursağından iki lokması geçsin çok sevinirdim. Bunu yapanlar yedi cihanla mutlu olmasın.
Şeyi nasıl yapalım Kudret Hanım? Yeni şirket alımı için otogara gelmeniz gerekecek. Araç mı yollayalım? Nasıl yapalım?
Gerek yok Derya, hiç uğraşmayın dedi, vekalet istedi.
Hangisi için verdiniz?
Bilmem, bir imza verdik işte. Bir daha gitmemize gerek yokmuş.
Otobüs modelsiz diye fabrika servisine gidiyorduk. Ama bize yol verdiler ağam.
Veys kardeşim, bu kapı sana her zaman açık. Rahat ol.